Merhaba, plastik cerrahi uzmanı Güler Gamze Özcan ben. Size botokstan bahsedeceğim. Öncelikle botoks nedir? Botoks, Clostridium botulinum denen bakteriden elde edilen bir toksindir. Yanlış bilinenin aksine bir yılan zehri değildir. Laboratuvar ortamında elde edilir. Uygun koşullarda saklanarak bizlere ulaştırılır. Botoks hangi bölgelere uygulanır? Botoks herkesin de bildiği gibi yüz bölgesinde, alın çizgilerine, kaş arasına, kaz ayaklarına uygulanır. Bunun dışında yüzde burun kenarı çizgilerine oluşmasını önlemek için uygulanır. Yüz bölgesindeki kozmetik amaçları dışında el ayak terlemesi ve koltuk altı terlemesi fazla olan insanlarda da bu terlemenin önüne geçmek için kullanılır. Botoks uygulaması oldukça ağrısı az olan bir uygulamadır. Botoks uygulaması öncesinde lokal anestezi kremler sürerek bu ağrının daha da az olmasını hedefliyoruz. Botoksun etkinliği uygulamadan sonra yüz bölgesinde dört ila altı ay sürebilir. Koltuk altı ve el bölgesinde ise bu süre altı ayı geçebilir. Eğer düzenli aralıklarla etkisi geçtikçe botoks uygulama tekrarlanırsa uygulamanın etkinlik süresi giderek artar. Botoksun etkisi yüz bölgesinde kasların neden olduğu kırışıklıkların önüne geçmektir. Eğer erken dönemde, yani otuz otuz beş yaş civarında yüz bölgesine botoks uygulama başlanır ise ilerleyen yaşlarda ortaya çıkacak olan derin kırışıklıklar önlenmiş olur. Botoks uygulamanızın kötü sonuçlanmaması için botoks uygulamanızı yetkisi olmayan bir yerde yaptırmayın.